Gerçekten geri dönüyor mu o plastik şişe?
Yoksa kamyondan sonra görünmez olup biz de içimiz rahat etsin diye bu sisteme inanıyor muyuz? Önce sokaktaki konteynerlardan başlayalım. Oradan belediyenin toplama aracına, ayırma bandına, sonra da Türkiye'nin ve dünyanın gerçeğine bakalım. Yani bu sistem gerçekten çalışıyor mu yoksa sadece içimizi rahatlatan bir hikaye mi? Önce sokaktaki düzeni doğru anlamak gerekiyor. Bir kısmımız evde ambalajları ayırıyoruz ve atıkları sokaktaki, mahalledeki ortak konteynerlara bırakıyoruz. Bazı apartman ve sitelerde geri kazanım noktaları var, bazı yerlerde de ambalaj atığı aracı belli günlerde ayrıca geliyor. Yani sistem kabaca mahalle konteyneri, belediye aracı, ayırma işleme tesisi şeklinde ilerliyor. Burada kritik ayrıntı şudur ki, konteyner renkleri ve ayrım kuralları belediyeden belediyeye değişebilir. Kimi yerde ambalaj atığı tek bir konteynerde toplanır ve içinde plastik, metal, kağıt, cam ayıklanır. Kimi yerde cam ayrı, kağıt ayrı, plastik, metal birlikte toplanır. O yüzden konteynerlar üzerindeki sembole ve yazıya bakıp atıkları öyle atmalıyız. Çoğumuzun yaptığı gibi eğer çöplerimizi karışık belediye çöpüne karıştırırsak geri dönüştürülebilir malzemenin değer kaybettiğini bilmemiz gerekiyor. Diyelim ki atıklarımızı geri dönüşüm konteynerlarına attık. Peki sonra ne oluyor? Kamyon atığı alıp tesise götürüyor ve işliyor. Ama işleme deyince bunun içinde ayırma, kompost, düzenli depolama, hatta yakma gibi farklı süreçler var. Yani kamyon tesise gitti diye her şeyin yeni bir ürüne dönüştüğünü varsayamayız. Gerçek geri dönüşüm, mesela PET'in temiz kalıp balyalanması, yıkanıp granüle dönmesi ve gerçekten yeni bir üründe kullanılması demek. Türkiye'nin gerçeğine bakacak olursak da resmi açıklamalarda son yıllarda geri kazanım oranı yükseliyor.
2017'deki düşük seviyelerden.
Bugün %30'ların üstüne çıkan oranlar duyuyoruz. Ama burada çok önemli bir ayrım var. Geri kazanım içine bazen enerji geri kazanımı, yani yakma işlemi de giriyor. Yani %36 geri kazanım gibi bir oran duyduğumuzda bunun tamamı malzeme olarak geri dönüşüm demek olmayabilir. Belediye atığında malzeme artı kompost geri dönüşümü 2021'de yaklaşık %12 civarında görünüyor. 2022 ile 2023 verilerinde AB ortalaması ise %49 ile 50 bandında. Özetle eğri yukarı gidiyor ama hedefe ulaşmak için daha çok yol var. Hepimizin bence en çok merak ettiği şey, mahalledeki konteynerların gerçekten işe yarayıp yaramadığı. Doğru kullanılırsa evet işe yarıyor. Ancak asıl önemli olan temizlik ve doğru kullanım. Temiz, kuruya yakın ve doğru konteynere atılan ambalajın tesiste satılabilir ham madde olma şansı yüksek. Yanlış konteynere atılan ya da gıda bulaşmış malzeme ise ayırma bandına gelince çoğu zaman ekonomik değerini kaybediyor.
Bir de belediyenin toplama sıklığı ve ayrı hat işletmesi de önemli tabii. Ambalaj atığı aracının genel çöpten ayrı gelmesi verimi ciddi oranda etkiliyor. Yani bu, vatandaş davranışıyla altyapı düzeninin birlikte yürütülmesi gereken bir sistem.
Diyelim ki plastiği doğru yere attık. Sonra ne olacak? 3 senaryoyla özetleyelim.
İyi senaryo, plastik lisanslı toplama, ayırma tesisine gider, türüne göre ayrılır, balyalanır, yıkanır, granül olur ve yeni ürünün ham maddesine dönüşür. Orta senaryo, partide bir miktar kirlenme, yanlış atım vardır, sadece bir kısmı değerlendirilir, kalanı yakıtlaştırma ya da depolamaya gider. Kötü senaryo, yanlış atım karışım yüzünden daha baştan elenir, ambalaj atığı hattına bile giremez. Yani evde yaptığımız her doğru hareket tesisteki verimi çarpan etkisiyle büyütür.
Peki bunu pratikte nasıl yapacağım diye soruyorsan,
Mutfağın gerçekliği üzerinden gidelim. Şişeyi boşalttın. Bir kez çalkala, kuruya yakın hale getirip kapağını kapat. Plastik yazan kutuya bırak. Çok kirliyse yağlı, soslu gibi litrelerce su harcamak yerine ince bir peçeteyle kiri sıyır. Hala kirliyse genel çöpe at. Kirli malzeme konteynerde bulunan tüm atıkları etkiler. Konteynerin üstündeki sembole gerçekten bak. Kağıdı plastik metale ya da camı kağıda atınca sadece kendi atığını değil, tüm partiyi, yani konteynerdaki tüm atıkların dönüştürülebilme kapasitesini etkiliyorsun. Ayrıca burada küçük bir dipnot eklemek istiyorum. Pek çok belediyede kapaklar şişeler ile birlikte toplanır. Ama yerel uygulama il bazlı değişebilir. Belediyelerin rehberine bakmakta fayda var.
Şimdi gelelim Avrupa'ya.
Hepimizin bildiği gibi Avrupa bizden bu konuda daha önde. Ama neden? AB'de belediye atığı geri dönüşüm ortalaması %50'ye yaklaşıyor. Biz geriden geliyoruz ama son yıllarda ivme var. Arayı kapatmak için 3 şey şart. Kaynağında ayrıştırmayı her yerde yaygınlaştırmak. Okul, pazar, AVM, site, ofis, doğru konteyner mimarisi ve eğitimle. Lojistik ve tesis kapasitesini istikrarlı kılmak. Ayrı toplama hatları, düzenli sefer, şeffaf veri. Ürün ambalaj tasarımını dönüşebilir kılmak. Tek malzeme, kolay ayrılan etiket kapak, geri dönüştürülmüş içerik hedefleri. Avrupa bunları bizden daha iyi yaptığı için önde.
Peki ya dünyanın plastik bilançosu nasıl?
Dürüst olmak gerekirse küresel ölçekte plastikte gerçek geri dönüşüm yaklaşık %9 civarında. Piyasaya sürülen yeni plastiğin içinde geri dönüştürülmüş içerik oranı da düşük, 2022'de yaklaşık %9,5 civarındaydı. Geri kalanı ise ya yakılıyor, ya depolanıyor ya da maalesef çevreye saçılıyor. Plastiklerin doğaya verdiği zararlar zaten aşikar. Bu ayrı bir video konusu, o yüzden direkt çözüme odaklanmak istiyorum bu videoda. Çözüm sadece geri dönüşüm değil, sırayı şöyle kurmak gerekiyor. Azalt, yeniden kullan, sonra geri dönüştür şeklinde.
Kısaca ithal plastik atık meselesine de değinelim. 2019'dan 2021'e Türkiye, karışık ve kalitesiz plastik atığın girişini kısıtladı. Hatta bazı türlerde kısa süreli yasak oldu. Sonra sıkı denetim ve düşük kirlenme sınırlarıyla yeniden düzenlendi. Ama mesele sadece ithalat değil. Asıl önemli olan kendi ambalaj atığımızı evde doğru ayırıp temiz toplamak ve bunu içeride yüksek katma değerli ürüne dönüştürebilmek.
Şimdi gelelim en önemli soruya. Geri dönüşüm tamamen masum mu? Romantize etmeyelim. Geri dönüşüm enerji ve su harcar. Özellikle plastiklerde her döngüde kalite düşümü görülebilir. Bu yüzden asıl güç çarpanı ambalajı azaltmak, yeniden doldurulabilir, yeniden kullanılabilir sistemleri büyütmek ve tasarımda geri dönüştürülebilirliği zorunlu kılmak gibi adımlarda. Bunlar devreye girdikçe geri dönüşümün etkisi katlanır.
Peki bu sistem kandırmaca mı yoksa gerçek mi diye merak ediyorsan,
Ne tamamen kandırmaca ne de toz pembe bir masal diyebiliriz. Türkiye'de sistem son 5-6 yılda gözle görülür şekilde iyileşti. Geri kazanım oranları yukarı gidiyor. Ama bunun tamamı malzeme geri dönüşümü değil. Gerçek bir döngü için evde doğru ayrım, sahada doğru konteyner, doğru toplama, tesiste güçlü ayırma ve şeffaf veri, pazarda istikrarlı talep ve tasarımda dönüşebilirlik gerekiyor. Dünyanın çıtası sert. Plastikte tek haneli oranlardan çıkmanın yolu, üretim ve tüketim alışkanlıklarını değiştirmekten geçiyor.
Şunu unutmamak gerek. Doğru tasarım, doğru ayrım, doğru altyapı bir araya gelince üstüne daha az tüket, yeniden kullan adımlarını da koyarsak o geri dönüşüm konteyneri gerçekten işe yaramaya başlar. Sokağımızdaki o kutunun kaderi sandığımızdan çok daha fazla bizim elimizde. Bir sonraki farkındalık videosunda buluşmak üzere, hoşça kalın.